Selamlar tekrar. Ee, şu an sabahın yedi buçuğu yola çıktım. Kursumuzun ilk gününe biraz geç kalacaktım. Bir şansım daha vardı, o da arabayla çıkmak. Normalde metro, metrobüs yaparak karşıya geçmeyi hedefliyordum. Olmadı. Erken <laughs> kalkamadım tabii ki. Arabayla çıktım yola. Şimdi İstanbul'un bir ucunda oturuyorum gerçekten ve diğer ucuna gidiyorum. En azından İstanbul'da, çünkü e, eğer burası olmasa Düzce'de olacaktı büyük ihtimalle. Tabii yine sorun değildi. Ne kadar istekli olduğunuzu siz de belli edin bir iş yapacaksanız. Çünkü ben konuştuğumda nerede bir eksik varsa son dakika bile olsa bana haber verin, ben kendimi ayarlarım, gelirim demiştim. Gerçekten de öyle oldu. Son dakikada İstanbul'da bir açık oldu. Sağ olsunlar haber verdiler. Ben de seve seve hemen kabul ettim. Ve bugün ilk günüm. Yoldayım. Devam edeceğiz.
Öyle şeyler.
Evet. Kurstayız. Antrenman sahasındayız. Yanımda abilerim var.
Yani yöneticiyken de futbol oynayamıyorsun.
Bak burada konuşmak istemeyen bir hocamız daha var. Bir şöyle etrafı da gösterelim.
Yönetici kartı çıkartmış. C lisansı aldı. Tamam. Seneye futbola devam. Oynayamıyor.
Burada antrenmanlarımızı yapıyoruz. Hep beraber hocalarımız gösteriyor, anlatıyor. Biz de uygulamaya çalışıyoruz ve ileride de uygulatacağımız için elimizden geldiğince dinliyoruz. Kaydediyoruz. İleride uygulamak amaçlı. Abi var mı söylemek istediğin bir şey?
Şu an güzel gidiyor. Şükürler olsun inşallah. Sonunu getiririz. <laughs> Hayırlısıyla bakalım.
Topçular burada. Topçuları da çekelim. Var mı kral söylemek istediğin bir şey?
Kardeşim çok güzel bir e, kurs oluyor inşallah.
Muhteşem, muhteşem.
E, muhteşem.
Muhteşem kurs oluyor.
Aynen.
<laughs> Hadi eyvallah.
Aynen aynen muhteşem.
Devamı gelecek.